Merhaba arkadaşlar. Bugün biz babamla oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Esma'nın dediği gibi bugün Esma ile babası oyun oynayacak.
Önce babam anlatsın.
Ama ne oyunu?
Önce babam.
Challenge oyunu değil mi anneciğim?
Önce babam anlatsın.
Ülke Ülker Yupo'nun challenge'ını yapacağız.
Ben
Arkadaşlar içinde ne var anlat anneciğim.
İçinde bir acı var. Bunlar ne?
Nane.
Bir acı var, bir nane var, bir koya var, bir meyve.
Meyveli var, evet. Hangisi denk gelirse onun tadına bak. Tamam. İçinde hangi renkler var bakalım bakalım. Hepsi aynı mı?
Yeşil. Yeşil.
Yeşil ve kırmızı mı var içinde sadece? Belli değil yani hangisi hangisi olduğu.
Yeşil.
Tamam. Şimdi içinden seç bakalım bir tane Esma. Tadı ne çıkacak bakalım. Tamam, bir tane de seç, babana ver. Hadi bakalım. Bir tane de sen tadına bak. Ne içindeki? Kırmızı seçtin. Kırmızı nasıl tadı? Babası nasıl tadı? <laughs> Nasıl tadı? Seninki. Esma seninki acı mı çıktı? Hemen ilk dene... <laughs> Esma bak. Arkadaşlar Esma ilk denemede acı çıktı. Şeyma da alıyor içinden bir tane. Ye bakalım Şeyma. Ye, tadı nasılmış bak bakalım. Şeyma Numan da oturdu buraya. Ah. Sen yiyemezsin ki anneciğim bunu. Ne çıktı Es Şeyma?
Bana yeşil verdim, vazgeçiyorum.
Kırmızıdan da acı mı çıktı Şeyma? Geç şuraya bakayım anneciğim. Esma seninki ne çıktı söyle bakalım.
Acı.
Tükürdün de mi geldin?
Çarptım.
<laughs> Tamam Şeyma ablanın yanına geç. Ablanın yanına geç annem diyor.
Ne yapalım?
<coughs> Arkadaşlar ben de denedim. Bana naneli geldi zehir gibi. Hadi Esma.
Benimki de naneli.
Tekrar bir tane daha dene. Karıştır şöyle bir Esma. Yine acı falan gelir sana. Babana meyveli geldi. Bak baban şanslı çıktı. Hadi bakalım. Tamam. Kırmızı verdi babasına. Sen de al bakalım. Ama hadi hangisi denk gelirse yiyeceksin Esma.
Acı.
Tamam hadi. Tamam ama anlamıyorsun ki zaten. Üstünde soru işareti var sadece. Şeyma'ya da ver bir tane kızım. Şeyma'ya da ver. Tadı ne çıktı Esma? Yiyorsun bak Esma. Ne çıktı? Ne?
Çal.
Ne şanslı ne, ne çıktı? Tadı nasıl? Kolalı mı? Meyveli. Meyveli mi çıktı? Tamam. Seninki aç.
Acı.
<laughs> Sana ne? <laughs> Sana yine ne çıktı Şeyma? Yeşil ama ne çıktı Şeyma konuşamadığı için bilmiyor. Ben bakayım tadına.
Çok güzel.
Ama güzel Şeyma. Meyveli sanki. Hı, meyveli anneciğim. Tamam. Esma hadi otur bakalım. Bir tane daha seç.
Hı hı. Acı değil anneciğim. Tatlı mı bak bakalım hadi. Babana da ver Es- Esma. Hadi bakalım. Sana ne çıkacak Esma? Hadi babaya ne çıkacak? Hadi çekiyorsun hadi.
Anne.
Yine mi acı ya sana? Sana sürekli acı mı çıktı? <laughs> Ne çıktı? Acı mı? <laughs>
Anne. Neden bu hep çıkıyor?
Evet arkadaşlar, babasına meyveli çıktı. Esma'ya acı çıktı. Hadi tekrardan dene bakalım Esma. Şeyma da istiyor. Şeyma da hep acı çıktı bunda ya. Hadi ver bakalım. Ver. Evet anneciğim, babana da ver Esma. Hadi babaya da ver. Hadi Esma. Otur anneciğim sandalyeye.
Yeşil bire.
Evet yeşil. Tadı ne peki?
Babana da yeşil.
Ne çıktı sana ya? Naneli çıkmış babana. <laughs> Seninki ne? Kolalı mı?
Anne anne.
Anneciğim kolalı mı? Tadı nasıl bilmiyorum ki ben. Ne çıktı sana yine? Acı mı çıktı? Ne dedi? <laughs> Şeyma yine gidiyor. Nane çıktı. Sana ne çıktı Esma?
Meyveli.
Hmm, meyveli mi çıktı?
Hayır, ağzım yanıyor.
Daha yanıyor mu? Tamam anneciğim tamam. Tamam Şeyma'ya bir tane daha ver anneciğim bakalım. Hep acı çıktı ona da ya. Hiç meyveli çıkmadı.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.